İktidar, Güç Sahibi Olmanın 48 Yasası. Günümüzün Machiavellisi, Musevi bir aileden gelen Los Angeles yazar Robert Greene'in yazdığı ve aradan belki 20-30 yıl geçmesine rağmen hala konuşulan bir kitaptan bahsediyoruz. 90'larda yazılmış bir kitap. Kitap yazıldığı zamanlarda Jay-Z gibi, Michael Jackson gibi, Kanye West gibi insanlar kitaba çok fazla övgüler yağdırdı. Hatta sonradan da aynı yazarla 50 Cent, Fifth Rule gibi bir kitap daha yazdı. Yani rapçilerin ve Michael Jackson gibi rahmetli popçuların kitabı çok sevdiğini söyleyebiliriz. Bu kitabı Machiavellistler, Sun Tzu gibi strateji yazarları bu kitabı da belli bir kefe, aynı kefeye koyuyorlar. Bazıları koymuyor gerçi. Ben de koymayanlardanım. Kitap tabii ki 48 yasayla sizin nasıl dünyayı ele geçirebileceğinizden bahsediyor. Yani çeşitli bir ne bileyim bir corporate şirketlerde ya da bazı ülkelerin devlet yapılanmalarına çalışıyorsanız belki kitap işinize yarayabilir. Ama ben bir tüccar olarak şahsen çok fazla içime yarayacak bilgi bulamadım. Yani şunu buldum, kitabın içindeki hikayeler hoşuma gitti tabii. Çünkü hikaye okumayı seviyorum. Bir yığın şeyden bahsedilmiş. Fransız krallarından, işte Machiavelli'den, diğer krallardan. Genelde de zaten birkaç tane farklı bence hikayeyi durmadan aynı yasalarla anlatıp durmuş. 14. 15. Louis'den falan çok bahsetmiş Fransız kralı. Kitapta yasa olarak söylediği şeyler aslında tabii yazarın kendi kişisel görüşleri, bilimsel içeride hiçbir şey yok. Sadece belli bir toparlanma olmuş. Belki 90'larda daha fazla etki yapmış olabilir. Beni çok fazla etkileyebildi mi? Etkileyemedi. Ama dediğim gibi insanın hayat amaçlarıyla alakalı. Ben tüccarım, iş insanıyım. Ben insanlarla anlaşarak, onlara değer katarak hayatlarında bir şekilde ilerlemekten yanayım. Bu kitap daha çok insanları tezgaha düşürerek, birilerinin önüne geçerek nasıl başa geçilebileceğini, baştayken nasıl dehşet saçılabileceğinden falan bahsediyor. Ama biraz da olaya şöyle bakmak lazım. Yani dünyadaki insanların, birkaç milyar insanın çoğu bizim gibi normal halktan insanlar. Gidip de sokakta sağda solda tezgaha düşürecek insanlar yok yani. Belki gerçekten bir devlet kurumunda falan çalışsak ya da bir büyük bir faaliyetin içinde olsak belki düşünülebilir bu taktikler. <laughs> Bence yine de çalışır mı bu taktikler bilmiyorum. Çalışır mı yazarın kendisi de bilmiyor bence. Çünkü kendi dediğim gibi kişisel görüşlerinden bahsetmiş. Adamların beynine girmiş. Ne şekilde ne taktikler izlediğinden falan bahsetmiş 14. Louis'nin. De 14. Louis zaten kral oğlu olarak doğmuş bir adam. Yani onun farklı bir yaşam tarzı gerçekten olması gerekiyor. Ama halktan insanlara ne kadar yararlı olabilir bu kitap, onu açıkçası bilemedim. Yani ben ve beni takip edenler için bu kitabı önerir miyim? Tabii ki öneririm. İçindeki kimi hikayeler gerçekten insanı etkileyebiliyor. Bakıyorsun ne bileyim ünlü yazarların bazı cümleleri ele alınıyor. Yani okunan her şey insana bir şeyler katar. Ya bu kitabı okuduğum için lan bu kitabı ben niye okudum? Hani keşke okumasaydım falan asla demiyorum. Okudum, analiz ettim. Kendimce bu 48 yasanın belki 45'i bana uygun olmadığını gözlemledim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Okuyabilir misiniz? Okursunuz ama aynı anda aynı zaman diliminde başka kitapları da okuma fırsatınız olabilir. Daha çok kendinizi geliştirecek kitaplar okumanızı öneririm. Ben bir ticaret adamı olarak daha çok nasıl satış yapabileceğimi, nasıl müşterilerimi daha çok mutlu edebileceğimi, ne şekilde ilerleyebileceğime bakıyorum. Kişisel dönüşümü nasıl sağlayabileceğime bakıyorum. Bu kitapta bunlar yoktu. Bunu söyleyebilirim. O halde arkadaşlar herkese iyi bir hafta diliyorum. Bilinç, bilgi ve birlik ile bizimle kalın. Hoşça kalın efendim.